Sonra ehli kıble tekfir edilmez. Ne demek? Bak burada ince bir mesele var. Biz şimdi Vahabilere ne diyoruz? Zındık diyoruz değil mi? Onlar diyor biz ehli kıbleyiz. Niye bizi tekfir ediyorsunuz? Sizi biz niye tekfir ediyoruz? Siz her önüne gelene kafir diyorsunuz. Müslümana kafirden ne olur? Kendisi kafir olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir kimse bir kimseye kafir derse o karşısındaki kafir değilse onu söyleyene döner o laf. Yani kendisi dinden çıkar. Kendisi kafir olur. Bundan ne diyor? O kafir, bu kafir, o yatan kafir, öğretmen kafir, asker kafir, polis kafir. Lan memlekette adam kalmadı. Vatikan mı lan burası? Bakar mısın arkadaşım? Bugün adam anasının babasının elini öpmüyor. Ne diyor biliyor musun? Benim anam babam gavur diyor. Çok duydum, çok. Bayramda anasına babasına gitmiyor. Benim anam babam gavur diyor. Karısını boşuyor. Evet. Bu Vahabiler ne yapıyor biliyor musunuz? Bu Ebu Haris var. Zındık-ı Ekber. Haber geldi haber. Kardeşlerden mesaj geldi. Kadınlara mesaj atıyorlarmış. Kocan kafir oldu. Kocandan boşal. Gel biz sana koca bulacağız. Ev dalacağız. Eşya dalacağız. Adamlar çalışıyor kardeş. Ya biz ayakta uyurken kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bu işin acı kısmı. Mübarekler biz hemen şöyle öne için arkada arkadaşlar birazdan gelen olursa sıkışmasın. Biraz daha yanaşın inşallah. Allah sizden razı olsun. Attığınız her adıma bir hac bir umre yazılsın mübarekler. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Evet devam edeceğiz inşallah. Ay ay. Ondan sonra ne dedik? Ehli kıble tekfir edilmez. Bu ne demek? Ama ehli sünnet itikadında olan kardeşler. Unutmayın bunu. Adam ehli sünnet itikadındaysa tekfir edemezsin. Bunu unutmayın. Tekfir öyle basit bir mesele değil. İnce mesele bu arkadaşlar. Allah rızası için. Bu meseleleri lütfen ama lütfen kafanıza yazın. Bu sohbeti gerekirse baştan bir daha dinleyin. Bak parça parça bölüyoruz sohbetleri. Bazı kardeşler vaktimiz yok diyor. Çok bir saat dinleyemiyoruz diyor. Biz de parça parça bölüp atıyoruz sayfamıza ki insanlar istifade etsin. Ondan sonra kabir suali ve kabir azabı haktır. Evet. Her sohbetin başında ne diyoruz? Kabir hayatı zordur, hazırlanmak kolaydır arkadaşlar diyoruz. Nasıl hazırlanacağız? Allah Celle Celaluhu ne dediyse yapacağız. Bak bu kadar basit ya. Çok basit. Hani iş yerine gidiyorsun. Patronun sana diyor ki işim bu. Sen de akşama kadar o işi yapıyor musun kardeşim? Yapıyorsun. Ay sonunda maaş alıyor musun? Alıyorsun. Ya biz de diyoruz ki Allah Celle Celaluhu sana bunu söylüyor. Bunu yap, kabirde maaşını al. Evet. Maaşı almaya kabirde başla. Niye? O kişinin kabri öyle genişletilecek ki göz alabildiğince cennet bahçelerinden bir bahçe. Allah Celle Celaluhu cennetten bir huri gönderecek. Hadi bakalım.
Gerisini söylemiyorum, anlayın yani. Kabir suali ve kabir azabı haktır. Bugün bu ülkede hocaların hocası diye adlandırılan Hayrettin Karaman diye bir zat var. Adam diyor ki kabir azabı yoktur. Kardeşim diyor bak kabrinize kamera koyarlar. Melekler kamerada çıkmaz, rezil olursunuz diyor. Bu adamın onay vermediği ilahiyattan mezun olanı biliyor musunuz? Bu adam okey demezse, tamam demezse adama diploma vermiyorlar. Peki bu adam ne yapıyor? Ayet, hadis ne varsa dümdüz götürüyor. O kadar hadis var. He? Münker nekirler, kel pehlivanlar. Ey gidi hey. Kabir ateş olacak, ateş. Namaz kılmayanın kabri ateş olacak. Kel pehlivan sabahtan yatsı namazına kadar çelikten tırnaklarıyla namaz kılmayanı paramparça edecek. Yerin yedi kat dibine çoksa hadiste geçer ya. Firavun ve ordusuna sabah akşam cehennem gösteriyor. Ayet. Al sana ayet. Adam inkar ediyor. Ve çoğu bunu inkar ediyor. İlahiyatçılar, İmam Hatiplerde öğretmenlik yapanlar. Hep oralardan mezun. İmam Hatiplere geçen iki tane sohbet yaptık. Baktım altta bizi linç etmeye çalışıyor bazıları. Ama en az yirmi otuz tane şu yorumu okudum. Benim hocam hadis inkar ediyor. Benim hocam ayet inkar ediyor. Benim hocam diyor kabir azabını inkar ediyor. Neler neler. İmam Hatip'te çocuğunuzu İmam Hatip'e yollamayın diyorum. Bir İmam Hatip mezunu olarak. Lakin araştır. Okulda hocalar sağlamsa, düzgünse yolla. Ama kardeşim senin çocuğunun dersine gelen hoca da sıkıntı varsa gönderme, çocuğun gavur olur. İstediği kadar hafız olsun gavur olur ya. Hafız olsun olacak. Adam ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor, dümdüz. Ne varsa sıfırlamış yani. Kabir azabı haktır. İnince görürsün kardeşim. İnince görürsün. Kabir azabını inkar eden adam. Aşağı indiği zaman, ey gidi hey, münker nekir geldiği zaman gözlerinden yıldırım çakacak. Seni yerin dibine sokacak. Ondan sonra bakalım hak mıymış değilmiş. Ya Rabbi beni dünyaya gönder. Bir Subhanallah diyeyim. Kabirde öyle yalvaracak ki onun sesini diyor insanlar duysa hepsi düşer yere ölür. Kişi bozuksa, kişi kötüyse daha onun tabutundayken diyor öyle bağırıyor ki diyor, öyle bağırıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam
Savaş gücü hala otuz K.
Kazanmak için para vermediğimiz için mi?
İnsanlar onu duysa diyor tabutu yere bırakır kaçar. Ey gidi hey, daha tabutta başlıyor iş. Kabre gelene kadar zaten bitti iş. Evet. Ondan sonra Sekizincisi gaybı, yani geleceği yalnız Allah Celle Celaluhu bilir. Lakin dilediğine bildirir. Dilediğine bildirir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyametle alakalı binlerce hadisi var. Hadi bakalım. Onlar ne diyor? Geleceği Allah'tan başka kimse bilmez diyor. Aziz Bayındır ne diyor? Tanıyor musunuz Aziz Bayındır'ı? Hocam diyor ben kimle evleneceğimi Allah biliyor mu? Diyor ki Allah senin nereden bilsin diyor kimle evleneceğini. Allah Allah. Bu da hoca, prof yani. Prof. Allah diyor nereden bilsin? Allah Celle Celaluhu'nun ilim sıfatını inkar ediyor. Bu nasıl işte arkadaşlar? Bu memlekette bu adamlar böyle fokur fokur geziyor, dolaşıyor, nefes alıyor, insanları gavur ediyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Peki biz bir çalışma yapıyor muyuz? Yapalım arkadaşlar, Allah rızası için. Evet, ne dedik? Gaybı yalnızca Allah bilir. Celle Celaluhu dilerse enbiyasına, evliyasına bildirir. Dilerse Allah dostlarından keramet sahibi olanlar gelecekle alakalı haber veremez mi? Verir. Allah Celle Celal bildirir rüya yoluyla. Bir şekilde bildirir Allah Celle Celal, ilham eder. Allah Celle Celal, peygamber hariç kimseye vahiy inmez. Lakin Allah dostlarına, sahabelere ilham olur. İlham. İşte ne dedik arkadaşlar? Yalnızca Allah bilir Celle Celaluhu ama dilediğine bildirir. Bunun en güzel örneği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bin dört yüz küsür sene önce söylediği hadisler şu anda günümüzde çatır çatır yaşanıyor.